Merhaba arkadaşlar, Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız eğer evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz diyorum. Sabahsa günaydın, öğlense merhaba, iyi günler, akşamsa iyi akşamlar diyorum hepinize. Ve bugün efsane mi efsane olan lezzetlerimden bir tanesi tavuklu makarnamı sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle makarnamı suda haşlıyorum. İyicene haşlandıktan sonra süzüyorum. Aynı tencerede bir miktar tereyağı, bir miktar normal yağ ve sıvı yağ alaraktan iki çorba kaşığı salçayla birlikte kavuruyorum. Üzerine iki tane domatesim var ve iki diş sarımsağım var. Koyup tekrardan kavuruyorum. Üzerine baharatlarımı koyuyorum. Pul biber, nane, kekik ve tuz. Biraz ağzı kapalı pişirdikten sonra üzerine daha önce haşlayıp didiklemiş olduğum tavuklarımı koyuyorum. Çok azıcık, yarım çay bardağı kadar da su ilave edebilirsiniz. Zaten kıvamını görüyorsunuz. Daha önce de haşladım, didikledim. Yaptığım sosun içerisine koyuyorum, karıştırıyorum ve birazcık pişiriyorum. Daha sonra üzerine haşladığım makarnayı koyup karıştıracağım ve sonuç, bakın bakın şu lezzete bakın, mükemmel diyorum, muhteşem diyorum. Tavuklu makarnamı mutlaka yapıp yemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bugün günlerden tavuklu makarna diyorum. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirim için de zil tuşu var, basarsanız çok sevinirim. Güzel videolarla, gezmeli videolarla, farklı videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun, sağlıkla kalın.